Herkese selam dostlarım, ben Tuğrul. Bugün sizlerle yepyeni bir etkinlik anlatımı videosu ile karşınızdayım. Arkadaşlar yeni etkinlikleri ve etkinliklerin anlatımını yani anlatacağım. Yeni gelen etkinlikleri de göstereceğim. İlk önce bu etkinliğinden başlayalım. Arkadaşlar bu etkinliği görmüşsünüzdür. Ben bunu ayrıca özellikle göstereceğim. Bakın burada kutular falan var. Gördüğünüz gibi burada ödüller falan var. Şu sağdaki 24 milyon yazan yerde. İlk önce burayı anlatayım. Arkadaşlar bura 10 milyara ulaştığında şu kutuyu alıyorsunuz. 20 milyara ulaştığında şu, 30 milyara ulaştığında da şunu alıyorsunuz. Bir de bura 10 milyara ulaştığında şura açılıyordu. Ben bunları satın aldım. Bura açılıyordu arkadaşlar. 20 milyon olunca da bura açıldı. Bakın 20 milyon ve 10 milyar. Ha 20 milyar ve 10 milyar arkadaşlar. Böyle açıldı sırayla. 10 milyar bura, 20 milyar bura. 30 milyarda da bakın şurada yazıyor. Bura açılacak arkadaşlar. Bura açılınca da bunları alacağız tek tek. Bakın şuradaki taşlarla alıyorsunuz. Buradaki şeyleri. Bakın 5 taş yazıyor mesela. Şunu almak 5 taş. Şimdi taşları nasıl alacağınızı göstereceğim size. Arkadaşlar öncelikle her gün yenilenen bir yere girelim. Her gün burası yenileniyor arkadaşlar. Her gün 4 alan seçiyorsunuz buradan. Ona göre bir tahmin yapıp 3 sarı booyah. Yani ben burayı açacağım arkadaşlar. Bakın burada bir sarı booyah çıkarsa 5, 2 sarı booyah çıkarsa 10, 3 sarı booyah çıkarsa 15 taç veriyor. Bakın ben tek attım ya buraya. 4 tane alan seçtim. Yani burayı seçiyoruz. Ve bak burada bir tane varmış. Şurayı seçseydim şimdi yandıydım. 5 tane verecekti. Ama bakın 15 tane verdi. 19 oldu taçım. Şimdi başka bir taç kazanma etkinliği de şu. Bu taşları kazanmak için sarı bir altın booyah diye bir şey var. Aha da şu jeton. Klasik girdiğinizde hepiniz bu booyah şekeriyle karşılaşmışsınızdır. Oyunda altın booyah yazıyor. O yüzden öyle dedim arkadaşlar. Altın booyah'lerle hepiniz karşılaşmışsınızdır ve almışsınızdır. Peki ya bunları nasıl kullanıyoruz? Arkadaşlar bakın burada booyah Go var. Booyah Go'ya basıyoruz ve her gün yenileniyor burası. Her gün mesela sıfırdan başlıyor sarı booyah. Yani Nasıl desem, her gün bir kere ücretsiz çevirebiliyorsunuz. Hiç harcamadan. Mesela bakın burada şu anda başladık. Şu adamlardan öldürünce arkadaşlar üstüne basıp bakın şöyle 1 ila 3 arası şey veriyor. Bakın bir verdi taç, şurada yazıyor. Şurada. Bakın bu yehi alınca bir tane de bu ye kutusu var. Onun da 5 taç, her kutuda 2 taç veriyor arkadaşlar. Bu oyun bitene kadar bunu yapıyorsunuz. Bakın şimdi şu kutuyu aldım. 2 artı puan yazdı. 3 taç oldu. Böyle böyle devam ediyor arkadaşlar. Bakın şunu da alabilir miyiz acaba? Aldım onu. Şuraya geri geldim. Ve bu yehi de aldım. Toplam 12 taç elde ettik arkadaşlar. Şimdi günlük sıfırı harcadınız ya. 5'ten başlıyor bu sefer. 5'e bastım. Aldım bu adamı öldürdüm. Şunu da aldım. Bunlar zombiye benziyor bir de. <laughs> Zombileri indirdim. Hepsinin içinden geçtim. Şunu da aldım. Ve bu yeri de aldım. Tam 15 tane taç elde ettim. Yani bu çok fazla arkadaşlar. 15 elde etmek zor. Bir kere 17 elde ettiydim. Bakın burada da kaç kere bitirdiğiniz yazıyor şurada. Şurada. Bir tane de arkadaşlar her gün artıyor demiştim ya. 5'e arttı, şimdi 10'a arttı. Sonra gitgide artıyor. Bundan sonra da 15 göreceksinizdir. Bakın deneyelim. Şunu al. Şunu al. Riske atacağım. Y 3 tane vardı. İyi ki riske atmışım. Şunu al. Şunu al. Ve bir tane de bu yehi alınca 14 tane. Tam 14 tane arkadaşlar. Şimdi bakın 15 arttı. Bunu da kullanınca 20'ye artıyor ama 15 tanemiz yok. 20'den sonra artmıyor. Sonraki gün tekrar sıfırlanıyor. Yani sonraki gün tekrar 0 altın şekerden başlıyor. Altın buyyetten. Yine 5-5 artıyor. Yani bu etkinlik böyle bir etkinlik arkadaşlar. Burayı da anlattım. Şimdi web etkinliği var. Web etkinliğine girelim. Girdim. Ama burayı alamıyoruz. Bakın şu görevleri de alsaydık. Buradan ne veriyorlar biliyor musunuz? Pala deseni. Nadir eşyam bilmiyorum. Bir tane pala deseni veriyor. Benim hesapta var ondan. Görünüşünü buraya bir yere videonun sonuna falan koyarız herhalde. Görünüşünü. Bakın burada da ne yazıyor biliyor musunuz? Booyah raporu. Bu yıl kaç şey kazandım. Böyle kısa kısa göstereceğim.
Baştan başlayalım. Gir. Toplam 5. Bu yıl 15.000. Maçlar 5000. 4500 hatta. Dereceli maçta gündelik maçlar 2500 falan buradaki. Tekrar git. Burada da dereceli maçlar, takım çarpışması maçları. Bunlar da yazıyor her şey. Bunlar sizde de vardır. Ama burayı anlatacağım arkadaşlar. Yani bu etkinlik herkes yapabilir yani. Herkes bakabilir. Bizim istatistikleri kısa kısa geçtim. Mesela abim en çok Halit abimle bu yıl almış bu yıl. Halit abim kardeşler sonuçta. <laughs> Tabii ki de birbirleriyle oynarlar ama Halit abim benimle oynamıyor. <laughs> Ben de abimle oynuyorum. Bakın burada 88 booyah almışlar. 325 oyunun içinde. Yani 3 maçtan birini booyah alıyorlar. Öyle düşünün. Evet, 3 maçtan birini booyah alıyorlar. Yok 4 maçtan birini booyah alıyorlar illaki. Ve en güvenilir arkadaşları Halit abim, Yavuz ve Hakan. Arıza Yavuz bu arada. Burada da yardım ettiğin, yani kaldırdığın 915, kurtarılma sayın 5000. 5000 kere kurtarılmış. Mideye indirdiği mantar 5000, toplanan eşya 194, kullanılan sağlık kiti 8000, koştuğu mesafe 14.000 kilometre. Vay be. Ve Usta Ligi'nde bu ligler var ya, görüyorsunuz sadece ya mesela şöyle diyebilirsin ama bu en düşükte, ama abim en düşükte değil. Bundan önceki unvanlar da var arkadaşlar. Mesela ustadan daha düşük bir sürü rütbe varmış daha. Ama o rütbedeyseniz o dörtlüğün içinde olursunuz. Abim şu anda bakın Yüce Efsane en iyisi oyundaki. Deşici ustası ikinci en iyi. Usta topla üçüncü, usta dördüncü en iyi. Yani burada 20 tane falan iyi şeyi var. Abim dördüncüde. Ben de dördüncüdeyim. Heltem de dördüncüde. Yani biz ustayız arkadaşlar. Öyle anlatayım. Neyse bu etkinlik bitti. Başka solmuş çark var. Solmuş çark. Ha, solmuş çark. Bunu çevirelim, bunu çevirelim. Arkadaşlar solmuş çarkı hepiniz biliyorsunuzdur. Bunu çevirmek için getirdim sadece. Arkadaşlar iki tanesini çıkarıyorsunuz işte. Şununla şunu çıkaralım.
Sonra çeviriyorsunuz. Hadi inşallah yeni karakter çıkar. Bu arada buradaki yeni karakter var. Bir tane çok güzel bir pantolon var. Bir tane de zihin ustası üstü var. Zihin ustası alt var. Hadi bakalım çıkartabileceğiz mi? Bastım bir tane ya. Bas. Hadi bakayım. Çık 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 çık. Ha, elmas fiş çıktı. Neyse, elmas fiş çıkardık işte. Bir de yeni Scar nihai dev geldi tekrardan. Bu ikinci gelişi. En son 1,5-2 yıl önce geldiydi tekrar. İlk gelişi. Şimdi tekrar getirdiler ama 6 günlük getirdiler. Buradan işte eğer bu Scar'ları istiyorsanız paranızı basıp alabilirsiniz. Söyleyeyim dedim. Bir de yeni atölye XM8 geldi. Bunu da göstereyim. Bunları alabilirsiniz paranızı basıp. <laughs> Neyse. Başka bunu gösterdim. Bak şu web bu etkinliğe geçen. Heh, bak pala bu, pala bu. Göstermeye gerek yok. Pala şu arkadaşlar. Şu gördüğünüz. Ya bunu da anlattım. Ya bu neymiş? Buna girilmiyor zaten. Yeni başka etkinlik yok mu? Yeni kutular geldi. Yani kutu geldi, onu göstereyim. Daha yeni iki kutu geldi gerçi. Tema kutusu. Ha bak yeni iki kutu şu. AVM var, M60 var, UMP var, AK var, M79, MP5, SKS ve M4A1 var. Yeni iki kutudakiler bunlar. Şanslı sandıklar, alevli yumruk. Alevli yumruğu göstereyim. Hatta bunu göstermiştik. Şanslı sandıklar, şanslı çark. Bölgesel savaşa girelim. Arkadaşlar bölgesel savaşı hepiniz biliyorsunuzdur ama bir şeyini anlatacağım. Arkadaşlar ödülleri talep et yerini biliyorsunuzdur. Burada 10.000'e geldiğinizde isim değiştirme kartı veriyor size. Arkadaşlar birliğimize gelmek isteyenler 50 level üstü 10.000'e ulaştıysa isim değiştirme kartını alıp 50 level üstü alıyoruz. Taglı 50 level üstü, bir de tag yapacak. Tagınızı biz atacağız. Tagın önüne de ne yazarsanız isminizi yazıp gelebilirsiniz klanımıza. Klanımızda hala 15 tagsız yer falan var. 20 kişi taklı, 20-25 kişi. Yani daha iyi yer var. Onu da tanıtayım dedim. Bölgesel savaş etkinliği gelmişken. O da etkinlik sonuçta.
Neyse arkadaşlar, videomuzun burada sonuna geldik. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu arada abone olduysanız da bildirim zilini açıp yeni yeni etkinlik anlatımlarından ve yeni videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Görüşmek üzere.